Sevgili L G S öğrencileri, sekizinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin birinci dönem birinci yazılısında A V Yayınları sizleri yalnız bırakmadı. Yazılıdan yüz almaya hazır mısınız? Sizler için hazırlamış olduğumuz yazılı öncesi çalışılması gereken konular, kavram bilgileri ve ufak notlarla beraber yazılı provasıyla yüz almanız mümkün. Ben A V Yayınları yazarı ve sosyal bilgiler öğretmeni Meryem Çelik. Haydi bakalım sizler için yazılı öncesi hangi konulara çalışmanız gerekiyor? yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti, Mustafa Kemal'in çocukluğu ve öğrenim hayatı, Mustafa Kemal'in fikir hayatı, Mustafa Kemal'in askerlik hayatı, Birinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı ve Osmanlı Devleti, Mondros Ateşkes Antlaşması ve Kuvayi Milliye kavramlarına, konularına iyi bakmanız gerekiyor. Hemen kavramlara bakalım. Bu kavramları biliyor musunuz? Sömürgecilik. Özellikle coğrafi keşiflerle başlayan bir kavramdı bizim için ama sanayi inkılabında büyük bir hız kazandı. Nedir bu sömürgecilik? Bir devletin kendi sınırları dışındaki topraklarda egemenlik kurması, o toprağın, e, toprakların yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahip olarak ekonomik ve siyasi çıkarlar elde etmesine biz ne diyeceğiz? Sömürgecilik diyeceğiz. Güçlü olan devlet, güçsüz olan devlet üzerindeki hakimiyetidir. Meşrutiyet diye bir kavram görüyoruz. Meşrutiyet, hükümdarlıkla yönetilen bir ülkede hükümdarın başkanlığında seçilmiş meclisin bulunduğu, yani bir padişah var, bir de yanında ne var? Meclis var. Biz meşrutiyette e, Mebusan Meclisi'ni göreceğiz. Padişahın seçtiği ayanlar var ve halkın seçtiği mebuslar var. Bunu göreceğiz. İşte bu parlamento dediğimiz meclis sistemi meşrutiyet kavramıdır. Osmanlı'da padişah tek başına yönetirken artık padişahın yanında bir de meclisin olduğu dönem meşrutiyettir. Kuvayi Milliye, milli kuvvet anlamına geliyor. Ne demek bu? Mondros Ateşkes Antlaşması sonucu Anadolu'da başlayan işgallere karşı kurulan silahlı direniş örgütlerdir. Hemen şöyle bir not alalım. Yerel kuvvetlerdir, düzensizdir, cephanesi yetersizdir, dağınık birliklerdir. Evet, bunlar kendi bölgesini, yerel dediğimde bölgesel demektir. Kendi bölgesini savunmak için kurulan silahlı direniş örgütlerine biz Kuvayi Milliye diyeceğiz. Peki ordumuz yok muydu? İşte bu konuyu anlatacağız ilerleyen sayfalarda ama ordumuz terhis, yani savunmasız bırakılmıştı, dağıtılmıştı.
Onun yerine halk hareketi başlamıştı. Kendi bölgelerini savunmak için düzensiz birliklerine biz Kuvayi Milliye adını vereceğiz. Duyunu Umumiye kavramını gördüğümüzde Osmanlı Devleti Kırım Savaşı'nda ilk borcunu aldı. İngilizlerden aldığı borçlar, Fransızlardan aldığı borçlar, sonra bu borçların faizini dahi ödeyemedi. Osmanlı Devleti'nin dış borçları ödeyememesi üzerine alacaklı devletler, yani Avrupalı devletler tarafından açılan kurumdur ve bu bizim ekonomik bağımsızlığımızı mahvetmiştir. Evet, hemen ekonomik bağımsızlığımız kaybedildi notunu da düşelim. Çünkü alacaklı devletler Osmanlı borcunu ödeyemeyince gelir kaynaklarına el koydular. Kanunu Esasi, kelimelere baktığımızda esas kanun Osmanlı ve Türk tarihindeki ilk anayasadır.
Evet.
Kanunu, Kanuni Esasi. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde dağılma döneminde ortaya çıkan düşünce akımları. Osmanlı dağılmasın diye, dağılmaktan kurtarmak için yapmış olduğumuz bu fikir akımları. Osmanlıcılık, Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan herkesi eşit sayan, Osmanlı milleti çatısı altında toplamayı düşünen, ırk, dil, din ne olursa olsun eşit şekilde düşünen akımdı, başarısızlıkla sonuçlandı. Ee, Türkçülük akımına baktığımızda bütün Türkleri tek bir devlet, bir bayrak altında pan-Türkizm, pan birleştirmek demek. Pan-Türkizm yani Türkleri birleştirmek, Turancılık da diyebiliriz. İslamcılık diğer adı ümmetçiliktir. Hemen yazalım. Peki nedir bu? Müslümanların Osmanlı halifesi liderliğinde birleşmesini isteyen düşünce akımıdır. Bu da başarısızlıkla sonuçlanacak. Batıcılık, kurtuluşun tek yolunun batıya ayak uydurması. Batı dediği de Avrupa'dır. Avrupa'ya ayak uydurmaktan geçtiğini savunan düşünce akımıdır. Amaçları Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmak. Fakat Osmanlı dağılacaktır. Dağılmaktan kurtarmaya çalışan bu fikir akımları başarısız olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti olarak düşünürsek milli mücadele döneminde Türkçülük işe yaramıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda Türkçülük ve Batıcılığın etkisinden bahsedebiliriz. Ama dediğim gibi amacı Osmanlı Devleti'nin dağılmaktan kurtarmaktı. Dördü de başarısız oldu. Kısaca hemen bahsedeyim. Osmanlıcılık bizden bir devlet ayrılınca, mesela Balkan Savaşı'nda Arnavutluk bizden ayrıldı. Osmanlıcılık işe yaramadı. İslamcılığı nereden anlıyoruz? Birinci Dünya Savaşı'nda cihat çağrısında bulunmuştuk. Yani Müslümanların Osmanlı'nın yanında yer alacağı düşünülmüştü. Arapların İngilizlerle işbirliği yapması sonucunda İslamcılığın da yani ümmetçiliğin de işe yaramadığı kanıtlanmış oluyor. Evet, hemen devam ediyoruz yine konu anlatımlarımıza. Baktığımızda karşımıza çok güzel yapılmış bir şablon var. Mustafa Kemal'in okuduğu okullar ve aldığı görevler.
Mustafa Kemal ilk olarak Şemsi Efendi Mektebi'nde, daha doğrusu şöyle iki ile birin yerini değiştirelim. İlk önce mahalle mektebine gidiyor, daha sonra Şemsi Efendi gidecek. Evet, bunların yerini değiştirmeyi unutmayalım. E, mahalle mektebi annesinin isteğiydi. Babası da daha modern, pozitif bilimlerin yani fenin, Türkçenin, matematiğin ağırlıklı olduğu Şemsi Efendi İlkokulu'na gitmesini istiyordu. Annesi daha çok dini eğitim alınan mahalle mektebi. Mahalle mektebinde başlıyor. Çok kısa bir süre sonra da Şemsi Efendi Mektebi'nde devam edecek ve burayı bitirecek. Sonra hatta şöyle yapalım, burayı bitiremedi. Sonra baktığımızda Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Rüştiye ortaokul demek. Mülkiye Rüştiyesi daha çok memur yetiştiren bir ortaokuldur. Mustafa Kemal Atatürk burada okurken asker olmak isteyecek. Çünkü hem babasının bir kılıcı var, çok küçük yaştayken başucunda asılıymış ve sürekli asker olmayı düşündüğü bir şeymiş. Yani o kılıçla hep asker olacağını düşünüyormuş ve çevresi, komşusu askeri üniformalarla, komşu çocukları askeri üniformalarla okula gidince Mustafa Kemal onlara çok özenmiş. Ben de asker olmak istiyorum demiştir. Bakın burada babasının kararı vardı Şemsi Efendi İlkokulu'nda. Mahalle mektebinde annesinin kararı vardı. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde ise kendi kararı olacak. Çevresinden etkilendiğini göreceğiz, sosyal çevresinden. Ve buradan mezun oluyor. Bakın çarpı koyduklarım oradan mezun olmuyor ama yuvarlak içine aldıklarım mezun. Daha sonra Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ne gidiyor. İdadi bir lisedir. Manastır Askeri İdadisi'nde zaten ben size e, konu anlatımında da söyledim. M, N, T harfleri bizim için ipucudur diye. E, sevgili L G S öğrencilerimiz, A V Yayınları'nın Premium serisini mutlaka çözmenizi istiyorum. Orada yer alan Q R'larla da konu anlatımında karşınızda ben yer alacağım. Manastır Askeri İdadisi'ndeki M, N, T harflerini de orada detaylı bir şekilde açıkladım. Mehmet Emin Yurdakul M harfi, N Namık Kemal, T de tarih öğretmeni Tevfik Bey. İşte Mustafa Kemal'in Manastır Askeri İdadisi'nde edebiyata ve tarihe ilgi duyduğunu da konu anlatımıyla tekrar edebilirsiniz. İstanbul Harp Okulu'na gidecek. Daha sonra İstanbul Harp Akademisi'nden mezun olacak. İlk görev yeri Suriye, Şam olacak. Daha sonra Selanik Şubesi'ne geçecek. Hareket ordusuyla otuz bir Mart isyanını bastıracak ve tarih sahnesine ilk çıkışıdır. Fransa'da Picardy manevralarına katılacak. Sofya'da ateşeli, e, askeri ateşi olarak, militer olarak görev alacak. Trablusgarp Savaşı da ilk askeri başarısı olarak yer alacak. Devam edelim. Uzun uzun konu anlatımına girmeyeceğim. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler.
Bakarsak eğer taarruz cephemiz iki tane. K ile başlayanlar bizim taarruz cephemiz, yani bizim başlattığımız saldırı cephelerimizdir. İki cepheyi biz başlatıyoruz. Ee, yardım ettiğimiz cepheler ise ya ile bitiyor bakın sonu. Galiçya, Romanya, Makedonya. Bu da yardım gönderdiğimiz, sınırlarımız dışına yardım gönderdiğimiz cephelerdir. Geri kalanlar ise savunma cephelerimiz. Suriye-Filistin cephesi, Irak-Basra cephesi, Hicaz-Yemen cephesi ve Çanakkale cephesi. Kazandığımız cephe Çanakkale cephesi olarak yer almakta. Ve devam ediyoruz. Zaten K harflerini ve Y harflerini anlattık. Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili önemli bilgiler. Ateşkes Antlaşması her türlü yoruma açık hazırlanmıştır. Bakın burası çok önemli. Üstü kapalı, yoruma açık halde hazırlanması aslında her maddede başka bir şeyi planladıklarını gösteriyor. İtilaf devletleri bu sayede antlaşmaları istediği gibi uygulayabilecekti. Kayıtsız şartsız teslim belgesi olmuştu Mondros. Bu yüzden bizim topraklarımız işgale açık hale geldi. Osmanlı toprakları işgale açık hale geldiyse, kayıtsız şartsız teslim olduysak Osmanlı'nın fiilen sona erdiğini gösterir. Bakın resmen demiyorum. Osmanlı fiilen Mondros Ateşkes Antlaşması'yla sona ermiştir. En tehlikeli maddeleri yedi ve yirmi dördüncü maddedir. Zaten sorularımızda da yer vereceğim. Ama değinirsek böyle Bitlis, Elazığ, Diyarbakır, Van, ee, Erzurum ve Sivas. Bu altı ilde karışıklık çıkarsa orayı işgal edebileceklerini içeren bir madde var. Bu altı il haritada rastgele gözü kapalı seçilmemiştir. Bu altı ilde Ermeni azınlığı olduğu için, bakın yedi ve yirmi dördüncü maddeleri açıklayacağım size. Bu altı ili vermelerinin sebebi burada Ermeni azınlığı var. Van'da, Bitlis'te. Buradaki Ermenileri kışkırtacaklar ve diyecekler ki bakın biz size zaten madde olarak koyduk. Ne dedik? Bu altı ilde karışıklık çıkarsa işgal edeceğiz diye. Yani Ermeni devletini kurmayı amaçlamıştır yorumunu yapmamız gerekiyor. Diğer bir tehlikeli madde ise herhangi bir yerde güvenliğimizi tehlikeye sokabilecek bir durum olursa istediğimiz bir yeri işgal ederiz. Bakın Anadolu'nun tamamını işgale açık hale getirdi. Çünkü diyor ki istediğimiz herhangi bir yeri işgal ederiz. Burası çok tehlikeli çünkü Anadolu'nun bütün toprakları işgale açık hale gelmiştir. Ve hazırsak Yazılımıza başlıyoruz. Evet, şöyle yapalım. Evet, yazılımız başlıyor. Osmanlı Devleti'nin bu amaçlar doğrultusunda on dokuzuncu yüzyıl ile yirminci yüzyılın başlarında yaptığı yenilik faaliyetlerinden üçer tanesini yazınız. Osmanlı Devleti, Fransız İhtilali'nin etkisiyle yayılan milliyetçilik akımları sonucu azınlık isyanlarını engellemek ve devletin toprak bütünlüğünü korumak amacıyla çeşitli yenilik çalışmaları yapmıştır. Peki toprak bütünlüğümüzü korumak istiyoruz, bizden ayrılmasın azınlıklar diyoruz. Bunun için padişahımız Tanzimat Fermanı'nı yayınlamıştır. Yeterli gelmeyince ıslahat fermanı gelmiştir. Pardon, <laughs> fermanı ve meşrutiyeti yazabiliriz. Bir yönetim şekliydi söylemiştik kavramlar bölümünde. Böylelikle üç tane yeniliği söyledik. Demokratikleşme çabaları adı altında da dersimizde bu konuları gördük. İkinci sorumuza bakıyoruz. Verilen açıklamada Mustafa Kemal'in doğduğu ve çocukluğunu geçirdiği Selanik şehrinin hangi alanlardaki özellikleri belirtilmiştir? Osmanlı Devleti'nin batıya açılan kenti olan Selanik gelişmiş bir limana sahipti. Yani deniz ticareti var. Bakın liman demek, denize sınırı var demek, yani kıyısı var demek. Avrupa'nın çeşitli şehirleri ve İstanbul ile demiryolu bağlantısı vardı. Ayrıca Rum, Bulgar gibi milletler bir arada yaşamaktaydı.
Türk, Türk.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik'te doğup büyüdüğü bu şehrin ona katmış olduğu özelliklerde en başta hoşgörüyü yazabiliriz. Çünkü, çünkü farklı kültürleri tanıdı. Daha sonra şu, şunu söyleyebiliriz. Gelişmiş bir ekonomiye sahip olan ve devamında da İstanbul ile demiryolu bağlantısı olması ya da Avrupa'nın çeşitli yerlerle bağlantısı olması, biz hatta batıya açılan bir kapı olarak görmüştük Selanik'i. Bu da demek oluyor ki İstanbul'da ya da batıdaki Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip edebilmiştir. Yani güncel gelişmeleri takip edebildi. Ben burada kısaca yazdım ama zaten anlatırken uzun uzun anlatıyoruz. Ee, Mustafa Kemal hatta burada dergi ve gazeteleri de, Fransızca dergi ve gazeteleri de alıp okuması onun gündem hakkında bilgi sahibi olduğunu da göstermekte. Hemen üçüncü sorumuza bakıyoruz. Mustafa Kemal'in düşünce hayatı ile ilgili aşağıda verilen özelliklerin oluşmasında etkili olan şahsiyetleri karşısına yazınız. Yani bizden burada istediği kişilerin isimlerini yazmak. Hemen bakıyoruz. Vatan ve millet sevgisinin oluşmasında kim etkilidir? Özellikle vatan şairi olarak bildiğimiz, hemen notları açalım. Vatan şairi olarak bildiğimiz Namık Kemal var. Evet, buraya yerleştirdik. Adalet, özgürlük, hak, adalet, özgürlük kavramında etkilendiği kişiye Tevfik Fikret diyebiliriz. Batıcı, batıcılığı düşünen Tevfik Fikret. Devam ediyorum. Ee, Türk milliyetçiliği duygusunun oluşmasında etkili olan Ziya Gökalp'tir. Hemen yazıyoruz. Ziya Gökalp.
Devam ettiğimde mil-, e, milli kültür, milli birlik ve beraberlik konularında etkili olan, e, Mehmet Emin Yurdakul'u yazabiliriz. Evet ve son olarak da milli egemenlik anlayışının oluşmasında etkili olan kişiye biz yabancı yazar olarak kullanabiliriz burayı. Jean-Jacques Rousseau'yu diyebiliriz çünkü Fransız düşünürlerden Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu bunlar e, Fransız ihtilalini de etkileyen yazarlardandır. E, milli egemenlik anlayışında da Jean-Jacques Rousseau'yu yer alabiliriz. E, yaz-, yaz-, yazılışında biraz yazım hatası olabilir ama böyleydi. Jean-Jacques böyleydi sanırım. Jean-Jacques Rousseau. Devam ediyoruz hemen ve son sorumuzdan, yok pardon bir sayfamız daha var. Dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Mustafa Kemal bin dokuz yüz beşte Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle ilk görev yeri olan Şam'da beşinci Ordu'ya katıldı. Atandı. Burada yakın arkadaşıyla birlikte Vatan ve Hürriyet adında gizli bir cemiyet kurdu. Hangi kişilik özelliğine vurgu yapıldığı, sahip olduğunu gösteriyor. Şimdi burada aslında birden fazla e, kişilik özelliği var. Bir kere cemiyet kurması, kurdu diyor. Onun liderlik özelliğini ön plana çıkartıyor. Yazalım. Önderlik de diyebilirsiniz buna. Liderlik de diyebilirsiniz. Peki Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Vatanseverlik özelliği ön plana çıkacak mı? Kesinlikle. Vatansever dedik. Bir de cemiyet kuruyor. Cemiyet ne demek? İnsanlar bir araya geliyor oraya. Oraya da gelip örgütleniyorlar. Bir teşkilatçı özelliği ön plana çıkacak. Yani örgütleyici ya da teşkilatlandırıcı diyebiliriz. Evet, bu şekilde üç tanesini yerleştirdik. Siz de bunlardan bir tanesini yazmanız zaten on puana sahip olduğunuzu gösterecek. Ve devam ediyoruz. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan olay nedir sorusuna bakıyoruz ve diyoruz ki Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri var, özel nedenleri var, bir de savaşı başlatan olay var. Savaşın genel nedenlerinde sömürgecilik, bloklaşma, silahlanma yarışı, milliyetçilik akımını sayabiliriz. Savaşın özel nedenleri iki ülke arasındaki sıkıntıları yazabiliriz. Almanya ile İngiltere arasındaki ekonomik rekabet, Almanya ile e, Fransa arasındaki Alsas-Lorraine kömür yatakları bölgesi sorunu, Rusya ile Çarlık Rusya ile Avusturya Macaristan arasındaki Balkan mücadelesi e, gibi sıralayabiliriz. Ama bizden istediği Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan olay nedir kısaca açıklayınız derken biz burada hemen şöyle bir olaydan bahsedeceğiz. Avusturya Macaristan Ferdinand'ı, yani veliahtı e, olan Ferdinand, Bosna Hersek sıra, gezisi sırasında Sırplı bir genç tarafından öldürülecek. İşte savaşı başlatan olay budur. Avusturya Macaristan'ın veliahtı ölünce Sırbistan'a savaş başlatacak. E, Sırbistan bir Slav, Rusya'yı Pardon, Rusya'yı arkasına alacak. E böyle bir durumda savaş zaten gruplar belirlenmişti ve savaş başlamış olacak. Zaten gruplar oluşmuş ama bir olay, bir bahane lazımdı. Savaşı başlatan bir kıvılcım lazımdı. İşte Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı, o kıvılcımı e, Avusturya Macaristan Veliahtının Bosna Hersek e, gezisi sırasında e, Sırplı bir genç tarafından öldürülmesiydi. Hemen yazayım. Evet, bu şekilde sizlere yazdım. Bu da sonra Rusya'nın savaşa katılması, daha sonra işte Almanya, Avusturya, Macaristan takımının savaşa girmesi, İngiltere, Fransa, Çarlık Rusya'nın savaşa girmesiyle artık Dünya Savaşı haline dönüşecektir. Ve altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in görev yaptığı cepheleri yazınız. Osmanlı Devleti on bir Kasım bin dokuz yüz on dörtte İttifak Devletleri grubu yanında Birinci Dünya Savaşı'na girmiştir. Birçok cephede savaşmak zorunda kalan Osmanlı Devleti bazı cephelerde başarı kazanırken bazılarında ise başarısız olmuştur. Vatansever bir kişiliğe sahip olan Mustafa Kemal de bu cephelerden bazılarında görev almıştır. Sevgili L G S öğrencileri, şimdi yapacağım bir kodlamayla sizler bu konuyu yirmi puanla kapatacaksınız. Yapacağım kodlama şu: Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in sırasıyla görev yaptığı cepheler Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'na çıkışı diye kodluyorum. Hemen yazıyorum. Evet, sizler de bu şekilde yazarsanız Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'na çıkışı. Daha sonra Ç harfini yuvarlak içine alıyorum. K harfini yuvarlak içine alacağım ve Ş harfini yuvarlak içine alacağım. Bakın sırasıyla zaten çıkışı kelimesinin içerisinde Ç Çanakkale, Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda önce Çanakkale Savaşı'nda yer aldı cephesinde. Sonra Kafkas cephesinde şöyle yerleştiriyoruz. Ve daha sonra ise Ş'yi şuraya yazmayacağız tabii ki. Suriye Filistin cephesinde yer alacak diyeceğiz. Böylelikle Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'na çıkışı kodlamasında Ç Çanakkale, K Kafkas cephesi, S yani Ş'de Suriye cephesinde sırasıyla yer aldığını artık unutmuyoruz. Yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiştir. İtilaf devletleri bu maddelerle neyi amaçlamıştır? Yazınız. Beşinci maddede diyor ki, sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması dışında Osmanlı ordusu derhal terhis edilecektir. Tüm telsiz, telgraf hatlarının kontrolü, Toros tünelleri ve bütün demir yollarının denetimi İtilaf devletleri tarafından sağlanacaktır. Bakın biz demiştik ki Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri yoruma açıktı. Üstü kapalı hazırlanmıştı. Bu maddelerde hemen yazalım. Osmanlı'yı bir kere ordumuzu yok ediyorlar. Bakın ordu derhal Terhis edilecektir diyor. Yani dağıtılacaktır diyor. O zaman bizim burada ön plana çıkardığımız şey şu olabilir mi? Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmak. Çünkü ordumuz olmayacak. Savunmasız bırakmak. Daha sonra baktığımızda Osmanlı Devleti'ni hani askeri açıdan savunmasız bıraktı. E, telgraf hatlarının kontrolünü alıyor. Demir yolları ve tünellerin kontrolünü alıyorsa bize karşı işgallerini kolaylaştırmak istiyor. Hemen yazalım. Evet, devamında baktığımızda ise bizim birlik, yani neden o zaman telgraflar, telsizler, tüneller onların eline geçti? Hem işgalleri kolaylaştırmak hem de bizim onlara karşı direnişe geçmemizi engellemek istediler. Çünkü haberleşme ve ulaşım onların elinde olursa işte İzmir'de yapılan bir işgale Van'daki bir e, birliğin haberi olmayacaktı ya da ulaşımı sağlayamayacaktı. Bu noktada amaçları direniş gücünü yok etmekti. Ve böylelikle bu sorumuzu da cevaplandırdık. Osmanlı'yı savunmasız bırakmak, işgallerini kolaylaştırmak ve Osmanlı'nın onlara karşı direniş gücünü yok etmeyi amaçlamışlardır. Sekizinci madde sorumuza geldik. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'da yaşayan azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerden üç tanesini azınlık ve cemiyet olarak eşleştirelim. Hemen yazalım. Bir kere zararlı cemiyetlerde Rumların kurduğu zararlı cemiyetler vardı. Rumların kurduğu zararlı cemiyet. Ermenilerin kurduğu zararlı cemiyet vardı. Ve Yahudilerin kurduğu zararlı cemiyet vardı. Şimdi Rumların kurduğu zararlı cemiyete biz üç tane yazabiliriz. Şöyle yapalım. Pardon. Evet, şöyle yaparsam daha çok anlaşılır olacaktır. Rumlar tarafından kurulan zararlı cemiyetlerden Mavri Mira, Etniki Eterya, Pontus Rum Cemiyeti'ni yazalım. Evet, Mavri Mira, Etniki Eterya, Pontus Rum. Evet, bu şekilde yerleştirdik. Ermenilerin kurduğu zararlı cemiyet ise Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'dir. Doğu Anadolu bölgesinde faaliyet göstermiştir. Hemen onu da yazalım. Evet, bunu da yerleştirdik. Yahudilerin kurduğu zararlı cemiyet ise sadece şubesi bizim topraklarda açılmıştı. Bakın, Rumlar bizim ülkemizde Bizans'ı yeniden canlandırmak istiyorlar. Yani topraklarımızı almak istiyorlar. Bir devlet kurmak istiyorlar. Ermeniler Doğu Anadolu bölgesinde bir Ermeni devleti kurmayı amaçlıyorlar. Yahudilerin bizim topraklar üzerinde bizzat direkt etkisi olmasa da, yani bir devlet kurmak istemese de yapmış oldukları Filistin'de bir İsrail devletini kurmak bizim ülkemizde de şubesi olduğu için zararlı cemiyet olarak geçmekte. Hemen onu da yazalım. Alyans İsrailit Cemiyeti. Evet, bu şekilde yazılımızı tamamladık sevgili L G S öğrencileri. Başarıya giden yolda A V Yayınları ekibi olarak her zaman yanınızda yer aldığımızı unutmayınız. Premium A V Yayınları kitabını da alırsanız L G S'ye adım adım başarı için yaklaştığınızı da göreceksiniz. Birinci dönem ikinci yazılı sınav çözümlerinde görüşmek üzere.